Selamun Aleyküm. Hayırlı akşamlar. Almanya Tuttlingen'den dostlarımıza selamlar, hürmetler. Şu an e, saatimiz on dokuz otuz civarı olmasına rağmen sokaklarda kimseyi göremiyoruz. Çünkü burada insanlar sabahın çok erken saatlerinde işe gidiyorlar. dörtte, beşte herkes yollarda, sokaklarda. Dolayısıyla e, yarın pazartesi günü iş günü olduğu için e, çok erken yatıyorlar. sekiz ile on arasında. Ondan sonra zaten gürültü yapmak yasak. Çok düzenli bir ülke. İnsanlar kurallara mutlaka uyuyor. Çok sakin bir ülke. Türkiye'miz ise çok hareketli. Bu saatlerde şimdi Türkiye'de sokaklarda, çarşılarda birçok insan görebilirsiniz. Hatta Türkiye'deki alışveriş merkezlerinin kapanmasına daha iki buçuk saat var. Burada ise bu saatte açık yer pek bulamazsınız. Çarşıda hiçbir dükkan açık değil zaten. Bir iki tane alışveriş merkezi, market açık. Düzenli ve sakin bir şehir, sakin bir ülke, disiplinli bir ülke. Gerçekten bu disiplini, zenginliğini sabahın erken saatlerinde kalkarak işe gidişlerine ve orada disipline çalışmalarına şahsen bağlıyorum. Bizim insanımız hayatı daha heyecanlı yaşamayı seviyor, daha aktif, daha dışarıda yaşamayı seviyor. Buradaki insanlar da genelde özellikle bu soğuk günlerde zamanlarını evde geçiriyorlar. Almanya'dan hepinize, bütün arkadaşlara, dostlara selamlar, hürmetler.